Biz Saros Körfezi'ni turizm bölgesi koruma altında diye biliyorduk. Ama bundan 3 yıl önce bir şekilde buraya bir boru hattı döşeneceği, bir FSRU limanı yapılacağı söylendi. Ondan sonra yer sahiplerine işte acele kamulaştırma kararı bildirildi. Ondan sonra ÇED süreci başladı. Tabii engellendi, yapıldı. Köylüler karşı çıktı, yapılmasın dendi ama bir şekilde yapıldı, tamamlandı. ÇED olumlu kararı çıktı.
Buradan boru hattı bu tarafa gidiyor. Açtığımız 3 ayrı iptal davası var. Saros FSRU liman ve karaboru hattı projesinin iptali için. Bu 3 ayrı iptal davası Edirne İdare Mahkemesi'nde sürüyor ve ikisinde biri birinci ÇED iptal davası, diğeri de Nazım İmar Planları iptal davası. Bu iki davada bilirkişi incelemeleri yapıldı, bilirkişi raporları sunuldu. Hatta birinci ÇED iptal davamızda iki defa keşif ve bilirkişi incelemesi yapılıp iki ayrı bilirkişi raporuyla Saros gönüllülerinin, Keşan Kent Konseyi'nin haklılığı bilimsel olarak kanıtlandı. Edirne İdare Mahkemesi'nin bu raporlara göre ve dava dosyasına, dava dilekçemize, tarafların savunmalarına göre yürütmeyi durdurma kararı vereceğini ve ayrı ayrı tüm 3 ayrı iptal davamızda yürütmeyi durdurma kararı vereceğine inanıyoruz. Haklıyız ve Saros'da şu an 3 ayrı bilirkişi raporuna rağmen BOTAŞ bu hukuksuzluğa ve doğal varlıklarımıza saldırmaya devam ediyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın proje sahasında denetim yapmadığını düşünüyoruz. Çünkü acele kamulaştırması yapılmayan arazilerde de BOTAŞ'ın ve alt şirketlerinin hukuksuzca el atmalar, işgaller veya talan vaziyetinde toprakların, tarım topraklarının yok edildiğini, denizin fütursuzca doldurulduğunu, oradaki deniz varlıklarının karasal flora fauna varlıklarının gerçekten insafsızca, vicdansızca yok edildiğini, yok edilmeye devam edildiğini düşünüyoruz ve görüyoruz.
Saros Körfezi aslında özel çevre koruma bölgesi. Yani Saros'un bir kısmı yarısıymış gibi gözüküyor ama şimdi Saros Körfezi'nde böyle Körfez'in yarısını Gelibolu Yarımadası tarafı koruma altında, Keşan tarafı ise maalesef bu ÖÇK kapsamı dışında. Ama bu Keşan tarafındaki kıyılarda yapılacak olan liman Saros Körfezi'ndeki deniz çayırlarına, orada çok zengin olan doğal yaşama zarar verecek. Aynı zamanda bu bölge Türkiye'nin önemli dalış merkezlerinden, dalış turizmi açısından da önemli. Yapılan bu tesis, liman tesisiyle birlikte hem deniz ekosistemi, deniz canlılarının olumsuz etkilenmesi, hem oradaki dalış turizmi ve açısından zararları olmasını bekliyoruz. Hem de şimdi doğada kesin hatlarla bir çizgi yoktur. Körfezin yarısı korunurken diğer yarısı korunmuyor. Korunmayan yerine bir liman yaptığınız zaman oradaki olumsuz etkiler korunan alana da etki edecektir. İşte deniz dibini taradığınız zaman, kaldırdığınız zaman diğer taraflara da bu akıntılarla ulaşacaktır. Bütün Saros Körfezi'ndeki biyolojik çeşitliliğin hatta mercanlara kadar var. Bunların olumsuz olarak etkilenmesi olasılığı çok ciddi risk olarak değerlendirmemiz mümkün.
Şu an Keşan'da yaşayan, Saros'da yaşayan insanların %99.9'u bu FSRU limanına karşı çıkıyor. Yani Saros'u bitirecek. Çünkü Saros dediğimiz öyle işte rastgele bir körfez, rastgele bir yer falan değil. Saros dediğimiz işte dünyada kendi kendini temizleyebilen nadir körfezlerden biri, yani üç yerden birisi. Ve bir akvaryum niteliği taşıyor. 145 çeşit balık, sünger vesaire falan, hangi yönden bakarsak bakalım. Yani işte yeryüzünün cenneti diyebileceğimiz bir yer aslında. Şimdi şey anlamında. Şimdi böyle bir yere doğalgaz limanı yapılmak isteniyor. Bu doğalgaz işte gemilerle, LNG gemileriyle Şey taşınacakmış, doğalgaz taşınacak. Orada dönüşüm istasyonu yapılacak. 17 kilometreyle Keşan altında Mahmutköy, oradan Yunanistan'a giden BOTAŞ'ın borusu var ki o boruya bağlanacak ve Avrupa'ya pompalanacak. O borudan şu an Trakya'ya bir şey yok. Herhangi bir vana falan yok. Keşan'ın doğalgazı oradan alınmıyor. Yani bu konuda şeyi halkı işte yarın öbür gün o gazınız kesilirse buradan verilecek falan gibi hikayeler anlatıyorlar da böyle bir şey söz konusu değil. Bu TANAP'ın boru hattından, iki boru hattı geçiyor Keşan altında. TANAP'tan doğal gaz alıyor Keşan ve Trakya işlerine doğru buradan gidiyor şeyi, doğal gazı. Dolayısıyla bunun Katar doğal gazının basılacağı konusunda şeyimiz yok. Bu yani dünya ticaretine açılacak o şey. Ama bu gemiler bu sığ şeye gelecek. Bu Saros Körfezi'ne girdiğinde gerçekten Saros Körfezi yaşanılmaz olacak ve ölecek.
Trakya bölgesi aşağı yukarı 70'li yıllardan itibaren İstanbul'un arka bahçesi olarak görülmeye başladı ve İstanbul'un desantralizasyonu olarak ifade edilebilecek bir kavram çerçevesinde İstanbul'daki sanayinin İstanbul dışına çıkartılması için çalışmalara başlandı. İlk önce de bu Zeytinburnu'nda, Kazlıçeşme'deki deri fabrikalarının çıkartılmasıyla başlandı. Zaten Ergene Nehri'nin kirliliğinin de temel sebebi bu 70'li yıllarda taşınan deri fabrikalarıydı. Sonra işte sanayi girmeye başladı. Ama son 15 yıldan beri başta taş ocakçılığıyla birlikte Trakya'nın kuzeyinde yer alan ormanlık alanlarda özellikle İstanbul'daki gelişen inşaat sektörü için gerekli olan mıcır, taş, çimento, kil gibi ham maddenin üretilmesi için çok yoğun bir hemen hemen her köyde bir taş ocağı açılmaya başlandı.
Muhtarlığa yeni geçiş sürecimde köyümüzün hemen üstünde, köyümüze çok yakın bir mesafede taş ocağı açılması ÇED raporu gerekli değildir şeyi gelince hemen müracaatımızı yaparak mahkemeye, yürütmeyi durdurma mahkemesine davamızı açtık. Kent konseyinin büyük yardımları oldu.
Yaklaşık 1,5 yılda dava sonuçlandı ve lehimize karar verildi. Burada bu güzelim yeşil alanlarda taş ocakları açılması bizleri ve köy halkımızı çok üzmüştü. Hemen üst tarafımızda Özberce Taş Ocağı, onun üst tarafında Cetaş Taş Ocağı, alt tarafımızda Hisartaş Taş Ocağı, hemen karşımızda Kireç Fabrikası Taş Ocağı, onun hemen ilerisinde Çimento Fabrikası'nın taş ocakları bulunmaktadır. Bunlar olduğu yetmiyormuş gibi de yenisinin açılması burada köyümüzde hayvancılığı, çiftçiliği tamamen yok olma tehlikesiyle karşı karşıya getirmiştir.
Onda bir şey gelmedi. İtirazlar yapıldı daha.
Şimdi bu yolun yaklaşık 150-200 metresinin yukarısından başlamıştır. İşte gördüğünüz gibi yukarılarda aynı bu şekilde ormandır. Yalnız altında kraker taş ocağının olduğunu tespit etmişlerdir Ankara'dan. Biz de burasının bu ağaçların, bu şeyin doğanın akciğeri olduğunu, buradan aşağı Lüleburgaz, Çorlu, bütün buralara gidecek oksijenin, su depolarının, Mayadağ'dan gelen suyun bizim buradaki toprak altından geçtiğini biliyoruz. Bunun için buralarının ve burada ağaçları kestirip de buraya koronavirüsü sokmamak için mücadele ettik ve şu anda da biz gelen kararlardan köylü olarak, köy olarak çok memnunuz. Bundan sonraki yapılacak yine böyle bir ocak şeyine yine beraberce karşı geleceğiz. Tüm ormanları Limak tarafından talan edilmek istenmiştir. Buna da Poyralı Köyü halkı olarak tepki olunca biz de köy muhtarı olarak bu önderlik etmeye çalıştık. Bugüne kadar Limak'ın almak istediği yerleri ÇED raporunu Edirne Mahkemesi kararından iptalini sağladık. Ormanlarımızı koruyoruz.
Bu beyaz telin öbür tarafı Bulgaristan tarafı. Karşı taraf biyosfer rezerv alanı ve koruma altında. Bulgar topraklarının yaklaşık %1'ine tekabül ediyor. Bulgar tarafının en büyük korunan alanlarından bir tanesi. Istrancaların 3'te 1'i Bulgaristan tarafında, 3'te 2'si bizim tarafımızda. Aynı dağda yaşıyoruz. Ama karşı taraf yaklaşık 27 yıldır korunuyor. Bizim tarafımız ise ne yazık ki orman alanları daralıyor, su kaynakları zarar görüyor, yaban hayatı zaten zarar görüyor. Şu karşıda gördüğünüz beyaz tel dolayısıyla yaban hayatı çok büyük bir parçalanma yaşadı. Hayvanlar artık karşıya geçemiyor. Çünkü binlerce yıldır üreme alanı, kışlama alanı için karşıya gidip gelen hayvanlar artık karşıya geçemeyince ne yazık ki bizim tarafta kaldılar. Bizim tarafta da kalanlar madencilik faaliyetlerindeki patlatmalardan, rüzgar enerji santrallarının çıkardığı gürültüden dolayı nereye gideceklerini zaten şaşırdılar. Buna bir de bilinçsiz kaçak avcılık eklenince zaten şu anda bizim bölgede Onların yaşadığı alanlarda artık iş makineleri ve kamyonlar dolaşıyor. Yol kenarlarında gördüğümüz bizde kamyonlar ama karşı tarafa geçtiğinizde geyikler, karacaları yol kenarlarında doğal yaşam ortamlarında görebiliyorsunuz.
Taş ocakçılığı özellikle Kırklareli'nden Çatalca'ya kadar uzanan hat üzerinde bir orada kireç taşı kuşağı dediğimiz kuşak var. Bu kuşak son derece önemli ve Ergene Havzası'ndaki yeraltı sularının beslendiği çatlaklı yapıda bir ana kaya bu kireç taşı kuşağı ve ağırlıklı olarak taş ocakları burada açılıyor. Bunun en büyük etkisinin İç Trakya'daki zaten yüksek olan yeraltı suyu kullanımıyla birlikte yeraltı suyu beslenmesinin azalacağı ve yeraltı sularının çok kısa zamanda bir tükenme riskiyle ya da çok daha derinden karşılanma riskiyle karşı karşıya kalacağımızı değerlendirebiliriz ilk etapta. Yapılacak olan termik santraller de eğer yeraltı sularından kullanması planlanıyorsa bu baskıyı arttıracaktır. Yani gördüğüm en riskli olay yakın zamanda olabilecek olaylardan bir tanesi bu.
Bir daha alabilirsek hocam, kusura bakmayın.
Bulunduğumuz yer Istrancalar. Istrancalar'da Dereköy Istırga Deresi kenarındayız. Bu dere Armağan Barajı'na akıyor. Armağan Barajı'ndan da Kırklareli Barajı'na gelerek bizim içme suyumuz oluyor. Ancak son gelen dosyalarda devlet su işleri günde yaklaşık 300 ton, 300 metreküp suyu buradan vermeyi taahhüt etti madencilik firmasına. Ama DSİ yaşanan iklim krizi nedeniyle barajlardaki doluluk oranının boşalması nedeniyle 2020 yazında tarımsal sulamaya bile su vermezken ya da çok kısıtlı su verirken madencilik firmasına günlük 300 metreküp suyu vermesini doğru bulmuyoruz.
Ergene Nehri'nin suların kirliliğine bağlı olarak bu kirli sularla tarım yapılan alanlarda işte toprakların kirlenmesi ve bu kirli topraklarda yetiştirilen ürünlerde bir kirlilik sorunu yaşanabilir ve kullanılabilir, tarımda kullanılabilir su miktarının azalmasıyla birlikte bir tarımsal üretimde azalma gerçekleşebilir.
Bulunduğumuz yer Kırklareli Pınarhisar ilçesi Kaynarca beldesindeyiz. Kısacası su diyarı Kaynarca'dayız.
Kaynarca'da adı üstünde her tarafta su kaynakları var. Ve buradaki kaynakların hepsi su içilebilir nitelikte. Zaten buranın suyu da içiliyor. Tertemiz su kaynakları. Bu su burada doğduğu bu güzelliklerle, bu temizlikle, bu saflıkla doğup akarken buradan Burgaz istikametine doğru akıyor. Ergene Nehri'nin önemli kaynaklarından bir tanesi olan Kaynarca kaynakları yerleşim birimleri ve sanayi ile buluştuktan sonra su özelliğini kaybediyor ve sıvı haline geliyor. Üstelik de niteliği belirsiz bir sıvı haline geliyor. Rengi değişiyor. Tadı değişiyor. Hepsi değişiyor ve su kokmaya başlıyor.